Arkadaşlar üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Kimyasal Tepkimelerde Enerji Konusu Karma Sorular Testi üç ile birlikteyiz. C H dört gazının molar yanma entalpisi eksi iki yüz. C H dört gazının yanma entalpisi C H dört oksijen ile reaksiyona girdiği zaman karbondioksit ve H iki O açığa çıkartır. Ee, ve bu yanma entalpisi eksi iki yüz e, kilokalori molmuş arkadaşlar. Reaksiyonu denkleştirdiğimizde katsayılarımız bu şekilde gerçekleşir. bir mol C H dörtten iki yüz bir mol C H dört yandığı zaman iki yüz kilokalori ısı açığa çıktığına göre üç nokta iki bölü on altı bize C H dördün molünü verecektir. sıfır virgül iki mol C H dört yandığında ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğiz. Buradan da X eşittir kırk kilokalori ısı açığa çıkar. kırk kilokalori ısı, ısımız Q eşittir M C delta T formülünü uygulayacağız arkadaşlar artık. kırk kilokalori ısımız kırk bin kalori yapar. kırk bin kalori eşittir beş kilogram beş bin gram çarpı C değerimiz bir, delta T sıcaklığı ne kadar arttırdı? Dolayısıyla arkadaşlar buradan sıcaklığımız sekiz santigrat derece artar. Başlangıçta sıcaklığımız yirmi beş santigrat dereceydi. sekiz santigrat derecede bu olay sıcaklığı artırdığı için son durumdaki sıcaklığımız otuz üç santigrat derece olur. İkinci soruda yukarıdaki denklemlerde verilen Q bir, Q iki, Q üç değerleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Açığa çıkan ısılar bize soruluyor. Hemen şöyle bir gözden geçirince üçüncü reaksiyonda iki mol H iki O sıvısı açığa çıkarken birinci reaksiyonda bir mol H iki O sıvısının açığa çıktığını gördüm. Dolayısıyla Q üç değeri Q bir değerinden daha büyüktür arkadaşlar. Ee, fiziksel hallere baktığımda ikinci olayda ise hidrojen H iki O gazı açığa çıkmış. Buradaki enerji değişimi de en azdır. Dolayısıyla arkadaşlar Q üç, Q bir, Q iki şeklinde sıralanır. Üçüncü sorumuzda üç adet tepkime verilmiş ve bunlar neticesinde bir adet tepkime elde ediyoruz. Burada elde ettiğimiz tepkimenin delta H değeri bize soruluyor. C iki H altı giren tarafında, burada C iki H altı ürün tarafında, bunu giren tarafına çevirmek için birinci reaksiyonumu eksi bir ile çarpmam gerekiyor. Dolayısıyla birinci reaksiyonun delta H değeri artı üç yüz on yedi olur. İkinci reaksiyona baktığımda arkadaşlar hidrojenlerin birbirini götürmesi gerekiyor. Çünkü aradığım reaksiyonda hidrojen yok. Bu hidrojenlerin birbirini götürebilmesi için ikinci reaksiyonda iki ile çarpmam gerekiyor. Dolayısıyla delta H değeri de arkadaşlar iki ile çarpılınca dört yüz, beş yüz altmış, beş yüz yetmiş iki yapar. Eksi beş yüz yetmiş iki kilojül yaptı. Üçüncü reaksiyonum ise baktım iki karbondioksit gazı, iki karbondioksit gazı var. Bunu iki ile çarptığımız için buradan iki mol su, buradan da bir mol su, üç mol su yapacak. Dolayısıyla üçüncü reaksiyonu aynen bırakacağım arkadaşlar. Üçüncü reaksiyonumun delta H değeri de eksi bin üç yüz beş kilojül yapar. Aradığım reaksiyonun delta H değeri bu reaksiyon diğer üç reaksiyonun toplamından elde edildiğine göre diğer reaksiyonların delta H'ları toplamına eşit olacaktır. Eksi beş yüz yetmiş iki eksi bin üç yüz beş diyeceğiz arkadaşlar. Buradan da eksi bin beş yüz altmış kilojül buluruz. Bu reaksiyonun delta H değerini, cevabımız B şıkkıdır.
Dördüncü sorumuzda standart koşullarda potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilen bir tepkime denklemi yukarıdakilerden hangileri olabilir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar reaktiflerin e, potansiyel enerjileri sıfır olacak. Yani standart şartlarda element olacaklar reaktifler ve endotermik bir olay olacak bu olay. Çünkü ürünlerin potansiyel enerjileri girenlerden daha büyük. Hemen ikiye elerim çünkü karbon gazının yan, karbon katısının yanması egzotermik bir olaydır. Biri de hemen elerim çünkü kalsiyum karbonat element değil bir bileşiktir. Dolayısıyla e, üçü de eledim hemen pardon. Bir numarada ise azot ve oksijen elementlerinden azot dioksit gazı oluşmuş. Azot gazının yanması endotermiktir. Dolayısıyla yalnız bir sorumuzun doğru cevabı olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda tepkimesinin entalpisinin delta H'ını hesaplayabilmek için standart koşullarda niceliklerinden en az hangilerinin bilinmesi gerekir? H iki O'nun molar e, oluşum entalpisi. H iki O sıvısının baktım H iki O sıvısı yok. Karbondioksit gazının molar oluşum entalpisi. Karbondioksit gazı var. Evet, karbondioksit gazı var. Hidrojen sıfır. Tamam. Ürünleri buldum. Ürünler eksi girenler demem gerekiyor. Karbon monoksit H iki O gazı lazım bana. Suyun molar o, buharlaşma entalpisi. Suyun molar buharlaşma entalpisi yani H iki O sıvısından H iki O gazına geçişin entalpisini biliyorum. Bana H iki O gazı lazım. H iki O'nun şuradaki şunu bilirsem buradan H iki O gazını da elde ederim. Şimdi karbon monoksit lazım. Sırf karbon monoksit verilmediğine göre o zaman reaksiyonlardan yürüyeceğim arkadaşlar. Reaksiyonları yazıyorum. H iki O sıvısının molar oluşum hidrojen artı bir bölü iki O iki eşittir H iki O sıvısı. Karbondioksit molar oluşum entalpisi karbon katısı artı oksijen gazı eşittir. Karbondioksitin molar oluşum entalpisini buldum. Karbon monoksitin molar yanma entalpisi karbon monoksit artı oksijen eşittir bir bölü iki oksijen eşittir karbondioksiti oluşturdum. Bu reaksiyonlardan şimdi yukarıdaki reaksiyonu elde etmeye çalışacağım arkadaşlar. bir ve dörtten elde edebilir miyim? Şıklardan e, yürürsem eğer bir ve dörde baktığım zaman sadece bir ile dörde baktığım zaman yukarıdaki reaksiyonu elde etmem mümkün değil. Bu olmaz arkadaşlar. iki ile üçe baktığım zaman bu ikisini toplayıp yani şu iki reaksiyonu topladığımda buradaki reaksiyonu elde edebilir miyim? Karbondioksit H iki O gazı var. Ee, evet, H iki O sıvısı yok. H iki O sıvısının birbirini götürmesi lazım. Dolayısıyla arkadaşlar benim bir ve üç numaralı öncüle ihtiyacım var. H iki O sıvıları birbirini götürecek. H iki O gazı geriye kalacak. H iki O gazı geriye kalacak. Ve hidrojen de bana lazım. Çünkü reaksiyonumda hidrojen de var. bir ve üç bana lazım arkadaşlar. Dördüncü reaksiyonu da alacak olursam ben buraya. Dördüncü reaksiyonu da alacak olursam bunları taraf tarafa toplayacak olursam elde eder miyim? Karbondioksit. Dolayısıyla şuradaki reaksiyonu eksi bir ile çarpıp ters çevirdiğim zaman, bu reaksiyonu ters çevirdiğim zaman e, gazı buraya almış oldum. Sıvı karşıya geldi. Yukarıdaki reaksiyonu da ters çevirdiğim zaman arkadaşlar sıvılar gitti. Gazı ürün tarafı, giren tarafına aldım.
E, gaz tamam. Karbon katıları e, zaten iki numaralı reaksiyonu hiç almadım. O beni ilgilendirmiyor. E, karbon monoksit evet tamam orada. Karbondioksit de orada. bir bölü iki O ikiler de birbirlerini götürdü ve elde edildi arkadaşlar. Yani, yani benim arkadaşlar bir numaralı, üç numaralı ve beş numaralı olayları kullanarak, pardon bir, üç ve dört numaralı olayları kullanarak şuradaki reaksiyonu elde edebiliyorum. E, delta H değerini hesaplayabiliyorum. En az dediği için D şıkkı sorunun doğru cevabı olur. Biraz zorlayıcı bir soru olmuş bence. Devam edelim arkadaşlar. altıncı sorudan. Evet, tepkimesinin entalpi değişimi bağ enerjisi yardımıyla hesaplanmak isteniyor. Bağlarından hangilerinin enerjilerinin bilinmesine gerek yoktur. Hemen Lewis yapılarını çizelim. Ee, C H iki molekülünün Lewis yapısı karbonla karbon arasında üçlü bağ var ve hidrojen atomları da e, karbon atomlarına bağlı. Bundan üç mol alınmış. Diğer tarafta ise arkadaşlar bu polimerleşme gibi gözüküyor. Yani ne elde edeceğiz biz? Benzen elde edeceğiz. Karbon karbon arasında ikili bağ var. Karbon oluştu. Karbon karbon arasında ikili bağ var. Tekli bağ, karbon karbon arasında ikili bağ ve tekli bağ şeklinde ve her bir karbon atomuna da birer tane hidrojen bağlı. Her bir karbon atomuna da birer adet hidrojen atomu bağlı. Ee, şimdi karbon hidrojen bağına ihtiyacım var mı? Şurada bir var. Bir adet var. Bir adet de burada var. iki, üç ile çarparsam altı yapar. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon hidrojen bağına ihtiyacım yok arkadaşlar. Karbon karbon bağına ihtiyacım var mı? Evet. Karbon karbon giren tarafta yok. İhtiyacım var. Ee, karbon karbon ikili bağına evet. Karbon karbon ikili bağına da ihtiyacım var. Diğer tarafta yok. Karbon karbon üçlü bağı da reaktif tarafında var. Ürün tarafında yok. Buna da ihtiyacım var. A şıkkı sorunun doğru cevabı olur. Yedinci soruda yalıtılmış sabit hacimli bir kapta gerçekleştirilen aşağıdaki tepkimelerden hangisinin sonunda toplam gaz basıncının arttığı kesindir? Hemen bakalım. Mol sayısı artıyorsa toplam gaz basıncı artar. Yalıtılmış sabit hacimli bir kabımız söz konusu. Dolayısıyla iki molden dört mole gittiğimiz zaman burada toplam gaz basıncının artması gerekiyor. Fakat olay endotermik, yani dışarıdan ısı alıyor. Bunun dışarıdan ne kadar ısı aldığı ve ortamı ne kadar soğuttuğunu bilmiyoruz. Yani param varsa ne rahat formülünü uygulayacak olursam evet mol sayım artıyor ama sıcaklığım da azalıyor. Onun için kesinlik ifadesi olduğu için bu şık yanlış olur. Bir sonraki soruyla baktığım zaman ise o arkadaşlar olay egzotermik, mol sayısı azalıyor. Param varsa ne rahat formülünü yine uyguladığım zaman mol sayım azalıyor. Bu sefer egzotermik bir olay olduğu için dışarıya ısı veriyor. Dışarıya ısı verdiğin için de sıcaklığı artırıyor. Burada da kesinlik ifadesi olduğu için burada da yorum yapmam mümkün değildir. C şıkkına geldiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi param varsa ne rahat uygulamasını yine yazacak olursam mol sayım benim sabit kaldı. R değerim sabit. E, yalıtılmış sabit hacimli bir kapta gerçekleştirilen hacmim sabit. Ne oluyor arkadaşlar? Egzotermik bir olay olduğu için dışarıya ısı veriyor. Yani sıcaklık artıyor. Sıcaklık arttığında basınç artar. Kesinlik ifadesi yer aldığı için C şıkkı doğru olur.
E, D şıkkı da aynen A şıkkı gibi mol sayısı artıyor, sıcaklık azalıyor. Ondan dolayı kesinlik ifadesi olduğu için olmaz. E şıkkına baktığımızda ise arkadaşlar üç mol karbondioksit, üç mol karbon monoksit, diğerleri katı olduğu için etki etmeyecek. Mol sayıları aynı kalmış ama endotermik bir olay. Endotermik bir olay olduğu için de sıcaklığı azaltacak, ortamın sıcaklığını azaltacak, basıncı azaltır. Sekizinci soruda arkadaşlar bir hidrokarbonun bir gramının yakılması sonucu açığa çıkan ısı biliniyor. Buna göre bu hidrokarbonun molekül formülünü bulabilmek için niceliklerinden en az hangileri bilinmelidir? bir gramının yakılması sonucu açığa çıkan ısıyı biliyoruz. Biz eğer molekül formülünü bilirsek, molekül formülünü bulmak istiyoruz biz. Evet, basit formülünü bilirsek biz bu bileşiğin basit formülünü bilirsek. Tamam, basit formülünü bilmiş olalım. Molar yanma ısısı, evet, molar yanma ısısını da bilirsek arkadaşlar bir molün yanması için gerekli olan ısı, yani bir molün yanması için gerekli olan ısı delta H. Molar yanma ısısını biliyorum. bir gramın yakılması sonucu açığa çıkan ısıyı da biliyorum arkadaşlar ben. Şuraya da x gram derim ben şunun, şunun gramını. Dolayısıyla bir mol olacağı için şuradan molekül ağırlığını hesaplamış olacağım. Buradaki ısıyı da biliyorum. Şu ısıyı da biliyorum. Dolayısıyla bir gram da belli olduğu için molekül ağırlığını tespit ettiğim. Gazın molekül ağırlığı ve basit formülü belli olursa molekül formülü rahatlıkla bulunabilir. bir ve iki bizim için yeterli olacaktır. En az ifadesi kullanıldığı için arkadaşlar C şıkkı olur. Bir de burada bir ve üç ifadeleri yalnız bir. Yalnız bir ile zaten bulamıyoruz. Yalnız üç ile bulabilir miyiz? Molar oluşum ısısıyla da bulamayız. Molar oluşum ısısında basit formül lazım bize. Molar oluşum ısısında elementin hangi elementlerden oluştuğunu, oluşması neticesinde çıkan ısıyı biliyoruz. Ama bir gramının yakılmasında açığa çıkan ısıyı biliyoruz. Dolayısıyla bu hiçbir işimize yaramaz. Dokuzuncu soruda arkadaşlar denklemine göre iki nokta sekiz gram X gazı yakıldığında yüz otuz iki kilojül ısı açığa çıkmaktadır. Yukarıdaki tabloda verilen bilgilere göre C C bağının enerjisi kaç kilojüldür? Hemen X'in hmm, reaksiyon denk. X'in formülünü biz bulalım arkadaşlar hemen. İki tane karbon atomu var. Dolayısıyla X'in yapısında iki tane karbon atomu olmalı. olmalı. dört hidrojen var. O zaman X'in yapısında dört tane hidrojen atomu olmalı. altı, dört, altı, altı oksijenler tamam. X'in yapısında oksijen yok. O zaman X'in arkadaşlar Lewis formülü karbonla karbon arasında ikili bağ ve hidrojenlerden oluşan bir bağ yapısı vardır. Ee, C iki H dördün. Evet, tabloda verilen dediğine göre oksijen, oksijende ikili bağlarımız mevcut.
Karbondioksitte ise arkadaşlar onun da Lewis yapısını çizeyim. Karbondioksitte de Lewis yapımız şu şekilde gerçekleşecek. H iki O'da ise Lewis yapımız şu şekilde gerçekleşecek. Her bir yapı belli. Dolayısıyla C C ikili bağının enerjisini arıyorum ben. Şunlar ikisi reaksiyona girecek. Şunu oluşturacaklar. Hemen işlemlere başlayalım. Delta H değerimiz iki nokta sekiz gram dediğine göre arkadaşlar molekül ağırlığından iki nokta sekiz gramdan yüz otuz iki kilojül ısı açığa çıkıyor ise C iki H dördün molekül ağırlığı yirmi sekiz, yirmi sekiz gramdan bin üç yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkar. Delta H değerimiz bin üç yüz yirmi eşittir. Ee, bağların kırılması için gerekli olan enerji, şunun katsayısı üç, karbondioksitin katsayısı iki, suyun katsayısı üç. Evet. C H bağları için gerek dört yüz on dört. dört yüz on dört çarpı dört diyeceğiz. O da bin altı yüz elli altı yapar. bin altı yüz elli altı artı şuradaki bağ X dedik. Bağ enerjisine X e, artı oksijen oksijen ikili bağ dört yüz doksan sekiz. dört yüz doksan sekiz üç mol olduğu için üç ile çarpacağız. dört yüz doksan sekiz bin dört yüz doksan dört yapar. bin dört yüz doksan dört. Bunu da arkadaşlar çıkartacağız. Ee, karbon oksijen bağı, karbon oksijen bağının enerjisi yedi yüz kırk. E, iki tane burada var. iki de katsayı olduğu için dört. yedi yüz kırk çarpı dört diyeceğiz. iki bin dokuz yüz altmış. iki bin dokuz yüz altmış artı oksijen hidrojen bağı altı tane olacak. Oksijen hidrojen bağı dört yüz altmış dört e, çarpı e, altı diyeceğiz. O da dört yüz altmış dört çarpı altı dediğimiz zaman iki bin dokuz yüz altmış ya da bin sekiz yüz elli altı. Evet, sanki buralarda bir yerde karıştırmış olabilirim ama sonuçta bunlar olacak arkadaşlar. Buradaki değerler olacak. Ee, evet. Şimdi buradan gerekli matematiksel işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar x değerimiz e, evet, dört yüz on iki çıkıyor. Yanlış oldu. üç yüz kırk altı çıkıyor arkadaşlar x değeri. Evet, buradan gerekli matematiksel işlemleri yaparsak üç yüz kırk altı çıkar. Sizler kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani şurası x artı üç bin yüz elli oluyor. Diğer taraf ise eksi dört bin sekiz yüz on altı oluyor. dört bin sekiz yüz on altı onları topladığımız zaman onu da eksi bin üç yüz yirmiye eşitleyeceğiz. Buradan da üç yüz kırk altı çıkıyor arkadaşlar. Evet. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
onuncu soruda yukarıdaki tepkimelere göre diazot monoksitin molar oluşma ısısı ne kadardır? Şimdi bu iki reaksiyondan diazot monoksit oluşturacağım. Yani arkadaşlar N iki artı O iki eşittir N iki O. bir bölü iki N iki O reaksiyonunu bulmaya çalışacağım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, N H üçleri götürmem gerekiyor. Çünkü benim aradığım reaksiyonda yok. O zaman bu reaksiyonu iki ile çarpmam gerekiyor. iki ile çarparsam delta H değerim ne olur arkadaşlar? Eksi üç yüz altmış olur delta H değerim. Aşağıdaki reaksiyonda N H üçler birbirini götürdü arkadaşlar. Tamam. altı H iki O iki ile çarptığım için altı H iki O'lar da birbirini götürdü. Tamam, bana H iki O da lazım değil. Evet, ondan sonra oldu arkadaşlar, artık oldu. Alttaki reaksiyon aynen kalacak yani. O da aynen kalırsa artı dört yüz seksen olur. Dolayısıyla arkadaşlar burada dikkat etmem gereken iki N iki olduğu için altı tane N iki buradan geliyor. Diğer taraftan ise üç tane oksijen geliyor ve altı tane N iki O geliyor. İşte bu reaksiyonun delta H değerini bulmuş oldum arkadaşlar. O da e, artı yüz yirmidir. Ama bana lazım olan ne? N iki O'nun molar oluşum ısısı, yani N iki artı e, bir bölü iki O iki e, eşittir N iki O. Yani ben bu reaksiyonu bir bölü altı ile çarptığımda olay tamam olur. Delta H değerim de artı yirmi olur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. on birinci soruda yalıtılmış ideal pistonlu bir kapta gerçekleştirilen tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? H C L'nin molar oluşması artı doksan dört ifadesi yanlıştır. Bir kere H C L burada oluşmuyor. H C L bozuluyor burada. Tersini alıp ikiye böldüğümüzde oluşmasını buluruz. Yani bunun H C L'nin oluşması eksi doksan dört olmalı idi. Birinci öncülümüz yanlıştır. Tepkime süresince sistemin sıcaklığı azalır. Endotermik bir olay olduğu için dışarıdan ısı alır. Sistemin sıcaklığını azaltır. Birim hacimdeki gaz molekülü sayısı artar. Yalıtılmış ideal pistonlu bir kapta gerçekleştiriyor sistem. Dolayısıyla arkadaşlar yalıtılmış ideal pistonlu bir kapta bu reaksiyon gerçekleştirildiğine göre ve endotermik bir olay olduğu için dışarıdan ısı alacak, ortamı soğutacak, sıcaklık azalacak. Sıcaklık azaldığından dolayı da hacim azalacak. Çünkü e, yalıtılmış kapta, e, pistonlu kapta gerçekleştiği için mol sayısı değişmiyor arkadaşlar. Katsayılar aynı, iki mole iki mol açığa çıktığı için R değeri sabit, e, basınç da sabit hareketli piston içerisinden dolayı sıcaklık azaldığı için kabın hacmi de azalacaktır. Kabın hacmi azalınca birim hacme düşen molekül sayısı artar ifadesi doğrudur. Yanlış ifade sorulduğu için sorunun cevabı A şıkkıdır. Arkadaşlar yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.